Merhaba. Bugün sizlere çocukluk yıllarımızın vazgeçilmez bir çizgi film karakteri haline gelen Mickey Mouse'un yaratıcısının hikayesini anlatacağım. Mickey Mouse'un yaratıcısı Walt Disney'in minik bir fareyle tamamen değişen hayatına tanıklık edeceksiniz. İrlanda göçmeni bir ailenin çocuğu olan Walt Disney, hasta olan babası çalışamadığından ötürü ve ekonomik durumlarının kötü olması nedeniyle sürekli çalışmak ve para kazanmak zorundaydı. Ayrıca ailesi sürekli taşındığı için düzenli bir hayata da sahip değildi. Walt Disney maddi yetersizlikten ötürü okula devam edemedi. Bundan ötürü herhangi bir mesleğe de sahip değildi. Bu nedenle girdiği işlerin hepsi geçici oldu onun için. Bir süre sonra ayrılmak zorunda kalıyordu işlerinden. Bir süre sonra ise babası öldü. Ve babasının ölümüyle derin bir sarsıntı yaşadı Walt Disney. Babasını tedavi ettiremediği için kendini suçlu görüyordu. Ve bir süre bunun etkisinden kurtulamadı kendisi. Walt Disney tam bir kitap kurduydu ve kazandıklarının bir miktarını kitaplara yatırıyordu. Bir gün kitapçıdan aldığı kitabın arasında bir reklam kağıdı gördü. Bu reklam kağıdının üzerinde ücretsiz bir sanat kursu olduğunu gördü. Yazıyı okuyan Walt hiç düşünmeden kursa yazılmaya ve çizim konusunda kendisini geliştirerek bir meslek sahibi olmaya karar verdi. Üstelik kurs için herhangi bir ücret ödemek zorunda değildi. Bu sayede Walt çizim öğrenmeye başladı. Hatta bazı ajanslara karikatür çizerek az da olsa para kazanıyordu. Sanat kursunu bitirdikten sonra ailesinin yanına dönen Walt Disney çizimlerini gazete ve dergilere yolluyor ancak hala bir sonuç alamıyordu. Bu kadar maddi imkansızlıkların ardından çalıştığı işinden de yeterince yaratıcı olamadığı için kovulan Walt tekrar karamsarlığa geri döndü. Olan tüm bu olumsuzluklara rağmen Walt çizim yapmaya devam etti. Asla vazgeçmedi. Ve bir gün çizim yaptığı sırada odasında küçük bir fare gördü. İlgisini çeken bu fareyi bir süre izlemeye ve beslemeye başladı. Ardından fare ve Walt arasında bir arkadaşlık oluştu. Ve yine bir gün onu çizmeye karar verdi. İşte bu çizim Walt Disney için bir dönüm noktasıydı. Elindeki fare çizimleriyle Hollywood'a doğru yola çıktı. Ve kursta tanıştığı arkadaşı Iwerks'ü bularak ona fare çizimlerinden söz etti. Walt ilk aşamada bu fareye Mortimer adını vermişti. Ancak ilerleyen zamanlarda Walt Disney'in eşi Lily'nin önerisiyle Mortimer isimli bu fare şu anda hepimizin bilmiş olduğu Mickey Mouse olarak değiştirildi. Mickey Mouse adını verdikleri bu fare hakkında 1928 yılında ilk filmlerini piyasaya sürdüler. Walt Disney ve Iwerks ellerinde bulunan bütün paralarını bu filme yatırdılar. Ve son paralarına kadar harcadıkları bu filmde büyük bir başarı elde ettiler. Ve sonunda da film izlenme rekorları kırdı. İlk filmden sonra Walt Disney ve kardeşi Roy, Walt Disney Productions'ı kurdu. Ardından birçok çizgi film çekerek başarılarına başarı kattılar. Bir anda dünyanın en ünlü animasyonu haline geldi Mickey Mouse. Ve Mickey Mouse 100'den fazla çizgi filmde baş karakter olarak yer aldı. Bunu takip eden dönemlerde Donald Duck, Pinocchio, Aslan Kral, Kayıp Balık Nemo, Kül Kedisi, Winnie the Pooh, Cinderella, Uyuyan Güzel, 101 Dalmaçyalı ve daha birçok başarılı çizgi filme imza attı Walt Disney. 1938 yılında vizyona giren ve 1,5 milyon dolar harcanarak yapılan Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler 8 milyon dolarlık bir hasılata ulaştı. 1955 yılında ise çocukların eğlenebileceği Disneyland projesi hayata geçirildi. Walt Disney bu projenin yapımında çalışan mühendislere Disneyland'in dünyadaki en inanılmaz yer olması ve içindeki parkı boydan boya gezen bir tren olmasını istiyorum dedi. Walt Disney Productions bugün yılda 30 milyon dolarlık bir gelir elde ediyor ve daha birçok şehirde farklı farklı şirketleri de bulunuyor. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında yılmadan, yorulmadan mücadele eden, hayal ettiklerinden her ne pahasına olursa olsun vazgeçmeyen Walt Disney zoru başardı. Çizgi film dünyasına kendi adını altın harflerle yazdı. 65 yaşına gelince ise akciğer kanseri sebebiyle hayatını kaybetti. Barış Özcan'ın şöyle bir lafı vardı bir videosunda. Sadece oturup izlemeyin birini. Kendiniz de onun gibi üretmeye çalışın. İşte ben Barış Özcan'ı dinlediğim için şu anda buradayım ve size video çekmeye çalışıyorum. Siz de eğer onu duymadıysanız, ki duymama ihtimaliniz pek yok. Neyse, eğer duymadıysanız en azından benden duyun. Beni izleyin. Evet izleyin, güzel, fakat sadece beni izlemekle kalmayın. Siz de bir şeyler üretin. Lütfen. Böylece inanın hayatınız çok daha iyi olabilir. Tıpkı Walt Disney gibi.